Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarotuna bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen kartlarımızın bize seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek altılısı. Bu haftaya oyunun kurallarını biz kuracağız, biz kazanacağız ve bizi yöneterek gireceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ve kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak. Bu yüzden elimizi korkak alıştırmayalım. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz ama bunu pek umursamayın. Özellikle aile içinde olan mutsuzluk, huzursuzluk son bulacak. Hatta üzerine fazlasıyla olumlu negatif enerjinizin yükseleceği, bolluk ve bereketin olacağı, mutluluğun, huzurun zirvede, nirvana'da olacağı bir hafta olacak. Bunu da çok iyi yaşayın, tadını sonuna kadar çıkarın arkadaşlar. Zaferi ve başarıyı sonuna kadar yaşayacaksınız. Üzerinizdeki kötü negatif enerjiyi tamamen kıracaksınız. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir tek biz atın üzerindeyiz, bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Şöyle söyleyeyim, aşk hayatınızdaki para, sağlık, iş hayatınızdaki o sorunlar olsun, hepsini engel olarak düşünün. Bu engellerin üstünden bindiğiniz beyaz at misali atlayacaksınız. Dediğim gibi oyunun kurallarını siz koyup siz yöneteceksiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey yaşantınızda bakış açınızı tamamen değiştirerek hareket etmek. Bu adam cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ters asılmış durumda. <clears throat> Özür dilerim. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışacaksınız. Özellikle açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmelisiniz ve yaşantınızı gözden geçirin arkadaşlar. Çünkü kaçırdığınız küçük ama çok önemli detaylar var ve bu küçük ama önemli detaylar hayatınızı yanlış yönlendiriyor. Bunları bulacaksınız, çıkartacaksınız. Yeni planlar yaparak hayatınıza yeniden bir yön vermeniz lazım ki başarıya daha hızlı ulaşıp önünüzdeki engelleri daha iyi bir şekilde atlatın. <clears throat> Para konusunda tepe taklak olmak istemiyorsanız bakış açınızı ve yatırımlarınızı tamamen değiştirmeniz gerekiyor ve ilişkinize olan bakış açınızı da tamamen değiştirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize.
Tılsım dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim, bir bahçenin içindeyiz. Bahçenin içinde üzüm salkımları ve tılsımlar var. Yani paranın birimizin bin olacağını söylüyor. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Daha iyi gelirli bir işe başlayabilirsiniz. Maddi anlamda üretkenliğiniz karşılığını fazlasıyla bulacaktır. Parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Hatta bir karar aldınız ya da alacaksınız. Ne olursa olsun kararınızın peşinden sonuna kadar gitmeniz lazım. Hayatımızda kaybettiğimiz o hani görünmeyen ipler vardır ya, bu görünmeyen ipleri tekrardan kazanıyoruz arkadaşlar ve hayatımızı rayına tekrardan oturtacağız. Yapmamız gereken tek şey ne istediğimizi çok iyi bilmek. Bunu yaparsak sonuna kadar kazanacağız arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Ki <laughs> Tılsım Kralı tahtımızı bir bahçeye kurmuşuz. Üzerimizde, yani dışarıda ne kadar üzüm salkımı varsa mıknatıs gibi üzerimize çekmişiz. Bir elimizde asamız, diğer elimizde tılsım. Parayla ilgili ne istiyorsak gerçekleşecek ki Tılsım Kralı son kraldır ve krallar zirveyi temsil eder. Parayla ilgili tüm sorunlarınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. İş hayatınızda maddi gelirinizin daha fazla olacağını söyleyebilirim. Bu yüzden hani fazla değinmiyorum Tılsım dokuzlusunda söylediği için. Yapmanız gereken tek şey ki Tılsım Kralı bunu söylüyor. Manevi gücünüzü kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Parayı dert etmeyin. Para sizi siz istemeseniz de bulacak zaten. Sevdiklerinizle vakit geçirin. Ailenizle vakit geçirin. Kırgın olduğunuz insanların gönlünü almaya çalışın. Duygusal hayatınızdaki sorunları çözmek için çalışın. Yani oyunun kurallarını tekrar biz koyacağız, biz yöneteceğiz ya. Parayı dert etmeyin arkadaşlar. Siz manevi gücünüzü kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapın derim. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. <clears throat> Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Azize kartımız. Siyahtan beyaza geçeceğimiz bir hafta olacak ve arkadaki uğur böcekleri de çok ama çok şanslı bir döneme gireceğimizi işaret ediyor arkadaşlar.
Aynı zamanda günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor Azizi kartımız. Düzgün yaşam tarzımızda mutluluğu haliyle beraberinde getiriyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu da bize fayda sağlıyor. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız. Sadece karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu çevrenize göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de içinizden gelen sese güvenin. Özellikle para konusunda 3 kere düşünüp bir kere hareket edin. Tepe taklak olmak istemiyorsanız aşk hayatınızda da pasif olmanızı söyleyen karttır. Tabi yapmanız gerekenlerden sonra. Siz adımınızı atın, gerisine karışmayın. Her şey istediğiniz gibi olacak. Su akıp yolunu bulacak ve sizin istediğiniz gibi bu su yol alacak. Sadece karışmayın, müdahale etmeyin. Dediğim gibi yapmanız gerekenlerden sonra. Çünkü sizin çıkartacağınız bir yerden sonra bir kıvılcım geri dönüşü olmayan patlamalara neden olabilir. Bu yüzden arkadaşlar siz duygularınızı dile getirin, belli edin. Gerisi her şey istediğiniz gibi rayına oturacak. Bunu söylüyor kartımız bize. Para konusunda şunu da söyleyeyim. Nasıl desem, içinizden gelen ses, bilinçaltınıza güvenmeniz gerekiyor. İçinizden gelen sese güvenmeniz gerekiyor ama 3 kere de düşünüp bir kere adım atmanız gerekiyor dediğim gibi. Gelelim diğer kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Denge kartımız. Şunu söyleyeyim, nazik ve uyumlu kişiliğimiz bize tüm kapıları açacaktır. Çok huzurlu bir dönemde olacağız. Bunun tadını sonuna kadar çıkartmamız gerekiyor. Barışçıl tavrımız, hassas kişiliğimiz bize tüm kapıları açacak arkadaşlar. Denge kartı uçlarda yaşamayı sevmeyen bir karttır. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda ortak yolu bulacaksınız. Aynı zamanda şans işaretidir ve kontrolü, gücü tekrar kazanma ve yönetme gücü kazanacağınızı söylüyor kartımız bize. Özellikle aşk hayatınızda farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız lazım. Çünkü partnerinizle uyum sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Siz farklı yönlere bakmaya çalışıyorsunuz, farklı arayışlardasınız ama yanlış yapıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Eğer ilişkinizde de tepe taklak olmak istemiyorsanız biraz ortak yolu bulmanız lazım ki uyumu zaten yakalayacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri benim dediğim olsun dese bile ikinizin de dediği olmayacak arkadaşlar. Ortak bir yol bulup yolunuzda mutlulukla ilerleyeceksiniz. Ama dediğim gibi biraz partnerinizin suyuna gidin, müdahale etmeyin. Her şey istediğiniz gibi olacak. Bazen hiçbir şey yapmamak çok şey yapmaktan bedeldir arkadaşlar. Derken araba kartımız geldi. Siyah, beyaz, siyah, beyaz. Bir karar vereceğiz arkadaşlar. Araba kartı bunu söylüyor bize. Bu kararımız ya siyah olacak ya beyaz olacak. Gri yok. Evet mi, hayır mı, tamam mı, devam mı? Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli gerçekten hayatımızda.
Çünkü <clears throat> bir karar alacağız ve kararımızın peşinden sonuna kadar gitmemiz gerekiyor. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Araba kartı bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret ediyor. Kişisel çaba ile gelecek zaferin müjdesini veriyor. <clears throat> Zafere ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Şunu söyleyeyim sadece, bencil olmamanız lazım arkadaşlar. Bu savaş arabasının en büyük özelliklerinden bir tanesidir. İş alanında yeni bir kariyer ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle kıdem almak için yeni bir ilişkiye başlayabileceğinizi de söylüyor. Ama yaşayacağınız deneyimler arasında da eski alışkanlıklarınızın sizi kötü etkilediğini ve bunlardan vazgeçeceğinizi de söylüyor kartımız bize. <clears throat> Özellikle aşk hayatımızda arkadaşlar sorunların ve fikir ayrılıklarının sonuna geldiğini söylüyor ki denge kartı da zaten denge kartından sonra geldiği için bu bizim için çok önemli ve bu kartımız bir karar vermemiz gerektiğini söylüyor. Tamam mı? Devam mı? Bitmeli mi? Bitirmeli miyim? Bitmemeli mi? Bunun kararını vereceksiniz arkadaşlar. Bu kararı düşünerek ve kendi rızanızla vermeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Artık karar sizin ama ne olursa olsun kararınızın peşinden sonuna kadar gitmeniz lazım. Bu arada çok özür dilerim. Uzun zamandır fal bakınca uzun saatler böyle oluyor. Boğazımda biraz sorun çıkıyor. Değnek yedilisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayat her zaman iyi gibi gitse de bazı riskler olabiliyor. Bu yüzden dikkatli olmamız lazım. Çünkü özellikle görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayacağız ve mücadele etmek zorunda kalacağız. Ki bir tepeye çıkmışız, bize uzanan değneklerden kendimizi koruyoruz arkadaşlar ve sonuna kadar bunu yapmamız lazım. Kaybetmeyeceğiz ama kaybedeceksek bile de savaşarak kaybetmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Özellikle görüş ve inançlarınızın yıkılmaması gerekiyor. Aşk hayatınızda da üçüncü şahısların etkisi inanılmaz derecede büyük. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda tekerinize çomak sokmak isteyen insanlar var ama amaçlarına ulaşamayacaklar. Bunu baştan söyleyeyim. Sizin de mücadele etmeniz gerekiyor. Nasıl olsa başaramayacaklar diye de mücadelenizden vazgeçmeyin. Partnerinize göz koymuş birileri de olabilir. İlişkinize ekstra sahip çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden parayı dert etmeyin. Siz manevi gücünüzü, kendinizi korumak ve yenilmemek için elinizden gelen her şeyi yapın. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve diğer gördüğünüz linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.